Evet, devam ediyoruz. Şöyle bir soruyla devam ediyoruz abi. Bir ara bu şeyde Ustura diye bir dergi çıkarttın.
Aha.
O da berberlikten kaynaklanmıyor. Onu ayrı bir yere koyuyor.
Yok.
Ama o mesela biraz daha muhafazakar bir dergiydi.
Evet. Aha.
Sen Türkiye'de en çok aslında o mağduriyeti, demin anlatmaya çalıştığım mağduriyeti yaşayan adamlardan bir tanesin. Senin için ya Hasan abi de döndü dediler mi?
Abiciğim şimdi hatırlarsın. Bir dönem dinle alakan olduğunu, yani çok uzaktan yakından ha, ya bırak şeyi yani böyle bir şey. Uzaktan yakından bir şeyin olduğunu ya da mesela seni birisi cumaya giderken tamamdır kardeşim senin işin bitti. Bak diyorum sana. Türkiye'de işin biter. Ne bir daha iş bulabilirsin, ne bir daha seni çalıştırırlar, ne bir daha etrafında arkadaş bulabilirsin, dost bulabilirsin. Çünkü o kadarcığı bile yeterdi bir dönem. Bu bir konjonktür. Doğru muydu? Hayır abi, ya yanlış bir şey. Ha tersi de yanlış. Yani bunun tersini yapan adama o ne kardeşim demek de tabii ki yanlış. Bütün bu yanlışlar birbirini şey yaptı bir dönem. Tetikledi ama doğrusu o değildi. Ne oldu? O zaman biz de öyle bir dergi yapalım ki dedik hani biraz şey olsun.
Hı.
Az önce dedim bak yani mizah ruhunu kaybedince mizah olmaktan çıkıyor. Batı'daki mizahın bitmesinin sebeplerinden biri şudur. Fiziğe döndüğünde bırak sadece mizah değil sanat dediğin şey tamamen fizikle alakalı. Yani bulunduğumuz yer, görüntü, şekil, insanın kendi fiziği, şusu busu. Fiziğin, fiziki alanın sınırları var. Dolayısıyla o sınırlar tükendiğinde yaptığın iş de tükeniyor. Şimdi mizahta da bir dönem sen de takip ettin. Cinsellikle ilgili çok aşırı şey yaptı arkadaşlar.
Bayağı yürüdüler o hatta.
Espri yaptılar, yürüdüler. Tamam da bunun bir sınırı var aga. Yani nereye kadar? Yani insan fiziğinin sınırları belli. Gittin, gittin, gittin. Tamam en mahrem.
Gidebileceğin organlar da belli.
Yani gittin yer.
Tamam. Tamam gittin.
Tamam ama bitti. Bitince de mizah bitti. Çünkü aslında sanatında, mizahında tek beslendiği yer duygu. Ruhun, duygunun bir sınırı yok ki, bir sonu yok ki. Yani ulaşabileceği yerler sınırsız, sonsuz. Ondan koptuk, duygudan koptuk. Duygudan kopunca da fiziğe dönünce de öyle bir şey. Hadi bunun tersini yapalım dedik. <clears throat> Beceremedik.
Estağfurullah. Belki bel altıyı seviyorlardı ve öyle kaldı.
Ya beceremedik yani onu tabii ki o
Bir ustura atayım dedin sen bu şeye. Ha, anladım. Olmadı.
böyle bir sünnet gibi oldu o. Yanlış oldu.
<laughs> Yanlış anladılar.
<laughs> Yanlış yaptım.
Topyekün gitti yani. <laughs> Peki.
Ya bu konuyla ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Estağfurullah buyur.
Ya ben de gerçekten buna çok katılıyorum. Şimdi dünyada şöyle bir şey var mesela. Amerikan sineması diye bir şey var. Hint sineması diye bir şey var. Biz şu anda hani sinema yapmadım ama <clears throat> benim hissettiğim Türk sinemasının, mesela Türk sinemasının aşkı Selvi Boylum Al Yazmalım'dır.
Evet.
Türk sinemasının komedisi Hababam Sınıfı ve türevleridir.
Neşeli Günler.
İşte Neşeli Günler'dir.
Neşeli Günler'dir, bizim ailedir.
Evet, yani hani bizim bence işte bu o duygulardan kopmadan bence aşk filmi yapmalıyız. O duygulardan kopmadan komedi filmi yapmalıyız ki zaten şeylerde sizin yaptığınız komedi dizisi, pardon ismini, Ekmek Teknesi.
Ekmek teknesiyle başlayarak
Tabii yani
Ekmek Teknesi işte bunlar işte onların aslında şey devamıdır bence.
hepsi.
O tarzdır çünkü. Yani hani Türk sinemasını özelleştirmek istiyorsak bence o hattan gitmemiz lazım. O duyguları kaybetmememiz lazım. Yani
Yani duygu denilen şeyi kaybetmemek gerekiyor
Ama değişti bunlar
evet.
diyorsun.
abi zaten sinemanın ruhu bu.
yani.
Yani duygu olmadan sinema diye bir şey yapılamaz ki.
Evet ya, evet.
Bak çizgi film yapılır.
Şimdi tabii.
Çizgi film yapılır. Çizgi filmde durum komedisi vardır değil mi abi? Adam kayar, düşer, zıplar. Öbür bir tane vik vik diyen hayvan gelir onun üzerine basar. Ondan sonra Tom ve Jerry bilmem ne yapar falan filan.
Evet.
Burada tamamen fiziksel espri ve durum esprisi.
Hı hı.
Evet.
Söz tamam çizgi filmde bu olur.
Eyvallah.
Şimdi duygu, ama duygu
Ama yani şeyde normal filmde
Daha bir absürt komedi anlayışı oldu değil mi artık?
işte kültüre göre de değişiyor. Yani yaşadığın coğrafyaya göre değişen bir şey.
herhalde ne bileyim öyle bir şeye.
Hı hı.
Ya Amerika'da, Amerikan filmi, Hollywood'da da duygusal sahneler yapıyor ama bizim duygumuz değil o.
Oldu yani.
Yerli duyguların biraz hani yerli romantizm diyeceğim ya da yerli duyguların önemsendiği bir hat belki Türk sineması için iyi bir hat olabilir.
Yani bölgeye göre gel, evet. Evet ya başka bir aşk anlayışımız bizim başka yani hani coğrafya olarak, Türklük olarak işte ne
Elbette canım. Amerikan usulü aşk bizi bozar. Bir dakika, alo.
<laughs>
Abi.
Abi şimdi ortak bir dil var aslında.
Ama onları izliyoruz.
Yani her türlü insanın bir ortak dili var
Tabii ortak bir dil var tabii.
Bir evrensel dil var ama o mevzuya girmeyelim.
ya.
Ha.
Girmeyelim yani. Ortak...
Onu az önce ustura atıp attık abi.
Tamam o zaman boş.
<laughs> Tamam yürü.
Ama bak neydi dur bakayım. Ama canım boş ver.
Ama.